Sendeyiz.
Evet, hemen bir kalem edinip tekrar <laughs> dönüyorum, kusura bakmayın. Evet, şimdi öncelikle geçmiş ayda yaptığımız çalışmaları ele alalım istiyorum. Herkes neler yaptığından şöyle kısaca bahsetsin bence. Çünkü girilip tek tek kime neler yaptığına bakılmıyor bazen. Bazen vakit bulamıyoruz. Ya da böyle ay içerisinde yapabilirdik şunu da dediğimiz bir şey varsa eğer konuşalım, bir sonraki aylarda yapmak için notlar alabiliriz bu konu hakkında diye düşünüyorum açıkçası. Bir de hemen başlamışken aklımdaki bir soru işaretini dile getirmek istiyorum. Şimdi etkinliklere öge eklerken kitapla ilgili ögeler ekleniyor fakat onun dışında farklı çalışmalar da ekleniyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi ben ilk defa böyle bir projeye dahil olduğum için bunların eklenip eklenmeyeceği konusunda kafamda soru işaretleri var açıkçası. Aramızda bununla ilgili bilgi sahibi olan birileri varsa beni aydınlatırsa mutlu olacağım bu konuda. Atıyorum şu an aklımda kalanları söyleyeceğim. Kimin eklediğini bilmeden söylüyorum. Mandala çalışması vardı mesela. 10 Kasım'la ilgiliydi sanırım. Onun dışında yine 10 Kasım'la ilgili kitap dışında farklı eklenmiş etkinlikler vardı. Sanırım Engeller Günü'yle ilgili de vardı çalışmalarda. Bu böyle boyama sayfası gibi bir şeyler vardı. Bunlar normalde eklenmesi gereken çalışmalar mı? Yoksa biz mi ekliyoruz? Bunu bilmiyorum. Bu konuda kimsenin fikri yok mu? Yani açıkçası şahsen bu kitap projesi olduğu için hani benim kafamda hep kitapla ilgili bir şeylerin eklenmesi adına şeyler vardı, düşünceler vardı. İçeriği tam olarak bilmediğim için soruyorum. Serra öğretmenim, bu konuda sizin bir bilginiz var mı? Senin sesin gelmiyor şu an ya da ben duymuyorum.
Gelmiyor hocam.
Peki şimdi geliyor mu?
Evet. Evet, şimdi geliyor.
Tamam. Öncelikle merhaba herkese. Daha önceki zamanlarda katılamamıştım. İlk defa yüzlerinizi görüyorum. Benim de aynı şekilde siz de ilk defa görüyorsunuz. Geçen yıl ben 2 tane projede yer almıştım. Hani oradaki yaptıklarımızdan bahsedeyim en azından. Çünkü ben de çok fazla bilmiyorum. Yaparak öğrendik biz de. Özel günler kutlanıyor evet. Ama tüm özel günler kutlanılacak gibi bir şey yok bu eTwinning'de. Hani bizim konumuzla alakalıysa eğer daha çok öyle. Ama bazı günler var. İşte eTwinning günü var. Ne bileyim internet günü var. Onlar falan kesinlikle bütün eTwinning projelerinde kutlanıyor. Onlarla ilgili bizim kitap projemizse mesela onunla ilgili kitapla ilgili bir şeyler yaparak onları biz yapıyoruz. Ama Ben de hiçbir şey yüklemedim ya, baktım sizlere, işte Engelliler Günü'yle evet ilgili bir şeyler yüklenmiş. Hani yüklenenler aslında biz bir ekip olduğumuz için yani herkesin yüklemesi gerekiyor bir şeyi. Bunların hepsi özel günler de dahil olmak üzere öncesinde konuşulup işte Ocak ayında neler var öncesinde buna bakacağız mesela. Hep birlikte yükleyeceğiz. Bu şekilde biliyorum ben.
Anladım.
Birinin fazla yüklemesi hepimize aslında dezavantaj oluyor. Yani onun fazla bizim az olmamız aslında grup. Grupta en çok hangisi yapıldıysa, ne karar alındıysa daha doğrusu ona bakılıyor. Gruptakine işte alınan kararlarda kimler daha çok uyduysa bu kalite ödülüne götürüyor bizi. Yani çok fazla bir şey yüklemek bize bir şey kazandırmıyor aslında.
Anladım. O zaman toplantıların asıl amacı da bu kararları alıp sonrasında uygulamak oluyor bu durumda.
Zaten siz oraya aylık olarak yazmışsınız yapılması gerekenleri. Hani onların dışına çok çıkmamamız gerekiyor aslında.
Evet. Yani şöyle, projenin bu kadar detaylı olduğunu hiçbirimiz bilmiyorduk başladığımızda. O yüzden çok detaylandırarak yazmış olduğumuz bir proje değil. Her ay ister istemez projeyi uyguladıkça aklımıza farklı fikirler geliyor.
Hı hı.
Açıkçası belirli gün ve haftaların bu şekilde konuya dahil olacağını bilmediğimiz için hiçbir belirli gün ve haftalarla ilgili etkinlik de almamıştık. Proje dahilinde bu da yoktu. Yavaş yavaş onları böyle toplantılarda ya da işte ben oraya tartışma açıyorum, onların altına yazıyoruz, karşılıklı konuşuyoruz.
Hı hı.
Durum bundan ibaret. Ben okuldaki arkadaşlarla Ocak ayı içerisinde yapmayı düşündüğümüz, hani sadece kitap projesiyle ilgili olduğunu düşünmeyip normalde yaptıracağımız ama kitap projesine dahil edebileceğimiz şeyleri konuştuk. Onlardan birazcık bahsedeyim isterseniz. Şimdi şöyle, kağıt hamuru yapımı var. Hepimiz bunun aşağı yukarı nasıl bir etkinlik olduğunu biliyoruz. İşte geri dönüştürülebilecek, çok fazla boyaya sahip olmayan gazete kağıtları olur, çocukların boyama sayfaları olur. Suda bekleterek, biraz boyasından arındırarak daha sonrasında yapılan işlemlerle kağıt hamuru elde edip bu kağıt hamurlarından da çocukların kitap oluşturmalarını istemeyi düşünüyoruz açıkçası. Hem yarı yıl tatil ödevi olarak bunu vermeyi planlıyoruz. Velilerle birlikte evde çalışabilecekleri, hani hep birlikte işbirliği yapabilecekleri de güzel bir etkinlik diye düşünüyoruz açıkçası. İşte bu yarı yıl tatilinin ilk başladığı pazartesi günü hamurlarını kararlar, hazırlarlar. Daha sonrasında okula gelmeden önceki cumartesi ya da pazar günü kitaplarını resmederler. İşte tatilde geçirdikleri en güzel günleri çizebilir çocuklar. İlkokul kısmımız var, onlar bir şeyler yazabilirler. Okul öncesi için sadece resmetmek ele alınabiliyor ama diğer gruplar için bunu yazıyla destekleyebilirler. Yani küçük birer kitapçık, 4-5 sayfalık birer kitapçık oluştursunlar istiyoruz açıkçası. Bilmiyorum herkes onay verir mi buna? Yapmak ister mi?
Fikirlerinizi alalım ki bundan sonraki süreçte nasıl ilerleyeceğimizi bilelim arkadaşlar.
Her öğrenci bir kitap mı oluşturacak?
Evet, her öğrenci için 4-5 sayfalık birer kitap.
Hı.
Tatil dönüşünde getirip arkadaşlarına da sınıfta sunabilecekleri bir kitap olsun istiyoruz açıkçası.
Hı. Geçen yıl biz kağıt hamurundan kağıt oluşturduk hani geleneksel yöntemle. Hani biraz zor, zahmetli oluyor.
Hı hı.
O yüzden dedim hani her kişinin bir kitap oluşturması biraz zor olabilir ama sınıf adına atıyorum ki biri sadece bir sayfa yapar. Hani herkes bir sayfa getirir. Sınıfta hep birlikte bir şeyler çizdirip onun devamında diğeri, onun devamında diğeri. Her sınıf yani her öğretmenin bir tane kitabı olabilir diye aklıma geldi.
Bu şey de olabilir o zaman. Tatilde geçirdikleri en güzel günü tek sayfaya resmetmelerini isteyip sonunda bundan ortak bir kitap da oluşturabiliriz.
Hı hı.
Sınıf tatil kitabı gibi.
Evet, aileyle birlikte devamını yazarlar.
Evet, olabilir aslında. Bilmiyorum. Başka fikri olan var mı bu konu üzerine?
Hocam ben bizim ellerin kağıt hamurunu yapmakta zorlanacaklarını düşünüyorum. Çünkü çok hep sürekli başka çocukları da olduğu için kitap okurken bile biraz geciktiriyorlar. Yani tatilde de işte bütün çocuklarım evde nasıl yapacağım yetiştiremiyorum diyeceklerini düşünüyorum. Hani alternatifli bir plan mı yapsak? Evet çocuklar yapsın ama hani bu tercihe bağlı mı olsa?
Sınıfta hazırlayamaz mısınız hocam peki kağıt hamurunu?
Efendim, duyamadım.
Sınıfta hazırlayamaz mısınız kağıt hamurunu diyorum. Mesela geri dönüşüm kağıtlarımız oluyor ya sınıflarda bolca.
Şöyle söyleyeyim yani benim yardımcım da yok, sınıf mevcudum da yüksek. Hani böyle bir şeye pek fırsatım olmuyor. Günümüz genelde koşturmacayla geçiyor.
Anladım.
Yani kağıt hamuru dışında başka şeyler evet olabilir. Hani geri dönüştürülmüş kağıtları kağıt hamuru dışında ya da nasıl diyeyim az kullanılmış kağıtlardan bir şeyler yaparım. Hani keserek şekilli bir şekilde o şekilde olabilir.
Olur hocam. Yani
Hani nasıl diyeyim geri dönüşüme gitmesi gereken kağıtları farklı alternatiflerle değerlendirebiliriz. Hani yapabilen kağıt hamuru yapsın, yapamayan ucundan kıyısından şekilli kesip ona böyle bir tatil kitapçığı daha farklı olabilir.
o zaman şöyle diyelim biz buna. Kağıt hamuru adı altında almayalım. Geri dönüştürülebilecek kağıtlardan oluşturulmuş bir tatil kitapçığı sınıf adına hazırlansın diye alsak nasıl olur?
Hı hı. Olur. Sınıf adına da olabilir, bireysel de.
Şimdi bireysele hocamın dediği gibi, Seher öğretmenim dediği gibi şey olduğunda herkes kitapçık hazırlamakta zorlanabilir şimdi kağıt hamuru işine girdiğimizde.
Çocuklarla bireysel.
Ama herkes bir sayfa hazırlarsa sizin için de daha kolay olur velileriniz için bu durum.
Evet. Evet.
O zaman geri dönüştürülebilecek kağıtlarla diyeyim.
Hı hı.
Yani o kısım artık öğretmenin ve öğretmenin sınıfının velilerinin verdiği duruma göre ayarlanır.
Mesela biri kağıt hamurundan, evet.
Tamam, herkesin kendi potansiyeline göre.
Evet, aynen aynen.
Atıyorum bir veli kağıt hamurundan yapmak ister. Bir veli sadece karton üstüne çizdirir. Bir veli atıyorum sadece farklı bir şeyin üzerine yapar. Hani onların hepsini birleşimi farklı farklı kağıtlardan bir kitap oluşturulabilir.
Olur, neden olmasın? Bazı öğretmenlerimiz bu Aralık ayı içerisinde veliler ve çocuklarıyla çok güzel kitap okuma etkinliklerinin fotoğraflarını koymuşlar. Yine isim olarak hatırlayamayacağım. Bugün baktım ama o kadar fazla uğraştım ki hem eTwinning'le ilgili biraz işlem yaptım hem de okulun sitesine projelerle ilgili resimleri ve bilgileri koymam gerekiyordu. Biraz kafamda isimler kalmamış açıkçası. Etkinlikleri hatırlıyorum. Sadece söyleyebileceğim şu var. Evden istediğimiz fotoğrafların bazılarında çocukların yüzleri gözüküyor. Onları hani ya puslayalım ya da tekrar isteyelim. O konuda problem yaşanıyormuş diye çünkü yine bir toplantıda arkadaşlardan biri söylemişti ama onunla kimin söylediğini hatırlamıyorum. Yani o konuya dikkat edersek bizim için iyi olur. Yoksa fotoğraflar bence gayet güzel. Hatta dikkatimi çeken bir anne kız vardı. Aynı pijamayı giymişler, böyle çok sevimliydi. <laughs> Ona özellikle baktım. Bunun dışında zamanında birçok etkinlik ekleniyor zaten eTwinning'e. Bir de Ocak ayı içerisinde enerji tasarrufu var alabileceğimiz günlerden. Bununla ilgili yapabileceğimiz bir çalışma var mı aklınızda?
Hocam şey söyleyeceğim ben de. Hani bu çocukların yüzleri görünüyor dediniz ya. Ben bugün biraz şey sisteme baktım yani bu bazı şeyler gözüme çarptı. Şey de söyleyecektim ben.
Evet.
Bu çocukların soyadlarını yazmamamız gerekiyor. Onu yazan arkadaşlar düzeltmeliler bence.
Onları biz yazdık hocam. Şu an çocukları eklemedik. Yani çocuklara herhangi bir şey de verilmedi. Bizim okuldan yapıldı o çalışmalar. Hepsini tek tek sileceğiz aklımızda.
Ha, tamam hani bilginiz olsun dediğiniz gibi yani yüzleri ve soy isimleri konusunda hassaslar dediğiniz gibi.
Evet, evet. Biz onları tamamen sileceğiz.
Enerjiyle evet. Enerji tasarrufu ile ilgili böyle kitap varsa hani kitap okuyup onunla ilgili etkinlik yapabiliriz.
Bir de Şule öğretmen şu an yok.
Sadece.
Onun adına konuşayım. <laughs> Aa, gelmiş Şule öğretmenim.
Galiba.
Bizi duyabiliyor musun?
Şöyle bir şey konuştuk bugün okulda, ben söyleyeyim. Enerji tasarrufu ile ilgili her bir çocuğun birer slogan bulup bu sloganla ilgili yine minik kitapçıklar hazırlayabileceğini düşündük. Sınıf adına da yapılabilir, öğrenci bazlı da çalışılabilir. İlkokulda öğrenci bazlı çalışmak belki daha kolay olur, bilmiyorum şimdi. Hani öyle bir ortamda çalışmadığım için yorum yapamayacağım açıkçası. Yani aileleri de işin içine katarak yine öğrenci bazlı okul öncesinde çalışabiliriz. Amacımız burada sloganı bulup slogan üzerinden giderek yine 3-5 sayfalık minik kitapçıklar hazırlamak olursa en azından o günü projeye entegre de etmiş oluruz diye düşünüyorum. Hani farklı bir etkinlik yapıp koymak yerine kitaba bağlamak daha mantıklı geliyor açıkçası bana.
Hocam buradaki fikirleri şeyde de yazalım mı? eTwinning'de sonra.
Ya evet, oraya ben tartışmayı bilerek açıyorum ki altında hani sistemde de gözükebilecek tartışmalar olsun, herkes fikrini yazsın.
Hani evet. Ha, ben geçen evet yazalım onu.
Bazen hani toplantı anında buradaki aklımıza gelmiyor bazı şeyler açıkçası. Sonrasında geliyor. Orada paylaşırsak daha etkili, daha verimli bir sonuç alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Yine paylaşımlar yapılırsa mutlu olurum. Bir de hala benim kafamda bir soru işareti var. Onunla ilgili bir dönüt yapılmış mı, yapılmış mıydı hatırlamıyorum da bu internet güvenliği miydi? Onunla ilgili bir pano hazırlanması gerekiyordu sanırım. Okulunda hazırlanan.
İnternet güvenliğiyle ilgili mi?
Evet, sanırım tam olarak böyleydi, ismini net hatırlayamayacağım.
Güvenli internet.
Güvenli internet peki. Hocam örnek atacaktınız bize. Attınız, ben mi görmedim, atmadınız mı emin değilim.
Ben bahsetmiştim, bizim okulda yapılmıştı, değil mi
Atabilirsin.
Evet.
Gizem Hocam?
Evet. Unuttuk, yani unutmuş olabiliriz Aralık'ta. Ben çok rahatsızdım. Hatta 2 hafta okula gitmedim. Bu yüzden projeden de biraz uzak kaldım. eTwinning'e de çok giremedim.
Hı hı.
Unutulmuşsa da atabiliriz hocam. Hatta şimdi bakayım.
Ben de görmemiş olabilirim.
Telefonumda varsa grup... Yok yok, tekrar atarım eğer atmadıysak da gruba atarım şimdi. Bakayım bir telefonuma.
Biz de çünkü okulda öyle bir şey yapalım. Evet hocam.
Gizem Hocam sizde yoksa ben de bakabilirim.
Tamam, yazarım eğer yoksa senden isterim şimdi.
Tamam.
Güvenli internetle ilgili biz geçen yıl broşür hazırlamıştık velilere.
Bu
Böyle bir şey de yapılabilir.
olur, broşürü hem şeyde de paylaşırız.
Projede de paylaşırız.
Hı hı.
Güzel olur. Projeyi ortak bir proje diyorum. Broşürü ortak bir broşür mü hazırlamak daha iyi olur? Peki herkes bireysel mi hazırlasın? Nasıl yapalım?
Ya eTwinning genelde ortak işleri daha çok seviyor. Tüm öğretmenlerin katıldığı, öğrenci merkezli olanı daha çok seviyor. Yani ne kadar ortak yaparsak bizim kaliteye o kadar bizi götürür.
Anladım. Peki bu etkileşimi nasıl sağlayacağız Seher öğretmenim? Hepimizin ortak yaptığını gösteren <laughs> bir çalışmayı nasıl yapabiliriz?
Mesela biz onu Padlet'te mi hazırladık? Tam şimdi Web2 araçlarını çok net hatırlamıyorum ama bir şeyde hazırlayıp hani herkes birer cümle yazıp ya da bir işte olması gerekenleri yazıp hepimiz birlikte bir broşür oluşturmuştuk.
Anladım.
O broşürü de işte tüm sınıflar çıktı alıp velilerine dağıtmıştı mesela.
Anladım. Peki bu broşür işini size versem <laughs> olur mu?
<chuckles> Olabilir.
Ama eskilere dönüp bakabilir misiniz? Madem siz hangi Web2 aracında hazırlanacaksa onu hazırlayın.
Hı hı.
Hepimiz de oraya
Ben işte orada şey yaparım, hepimiz birlikte oraya üye olup işte bizim de yazmamız gerekiyor. Bu şekilde de.
tamam, hep birlikte ortak artık fotoğraf olur. Çünkü hani okul öncesi grubu da olduğu için birazcık fotoğrafın da işin içine girmesi güzel oluyor.
Hı hı.
Yazılar olur. O zaman orada paylaşalım. Oradan ortak bir ürün çıkaralım.
Hı.
Herkese uygunsa. Bunu da bu ay içerisinde tamamlayalım. Ocak ayı içerisinde ki bir an önce velilere ulaştıralım diye düşünüyorum.
Bir de sohbet odasını kullanıyor musunuz?
Sanırım orayı hiç kullanmadık daha.
Orada da birkaç bir şey yazıp hani görüntü amaçlı ekran fotosunu alıp yüklesek iyi olur.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Anlayamadım ben, bir ses kesikliği oldu ama.
Orayı da kullanarak böyle toplantılarda yani önceden de öyle yapıyorduk. Birkaç bir şey yazıp işte şu anki tartıştıklarımızdan tartışma forumlara yazalım diyorsunuz ya, sohbet odasına da yazıp ekran görüntüsü alıp onun da fotoğrafını paylaşıyorduk TwinSpace'te.
Anladım. Yani bence olur. Neden olmasın?
Ben bir şey soracaktım. Çocuklar Ocak ayında mı başlıyorlar kitaba paylaşmamız gerekiyor acaba?
Hocam sesiniz konuşmaya başladığınızda çok karıştı.
Çocuklar eve aldıkları kitabı sonra sınıfta arkadaşlarına anlatacaklar ya. Tekrar söylüyorum, şimdi geliyor mu sesim?
Evet, daha iyi.
Hani Ocak ayında çocuklar bize kitap Anlatmaya başlayacaklar ya. Gitti mi yine sesim?
Evet maalesef.
Ocak ayında başlayacaklarını söylüyorlar.
Sonra gruptan yazarım hocam. Tamam, sonra.
Çocukların Ocak ayında mı kitap okumaya başlayacaklarını soruyor.
Evet, onu videoyla mı paylaşmamız gerekiyor eTwinning'de?
Kitap ha, sınıfta olanları mı?
Sınıfta anlatırken.
Aslında video olsa güzel olabilir.
Evet,
Mesela biz bu Atatürk kitapçıklarına YouTube'a video yükledik.
Hı hı.
Görmüşsünüzdür belki. Hani o şekilde olursa daha güzel olur gibi geliyor bana ama bilmiyorum.
evet.
Hani her çocuğun her hafta değil hocam, bir tane yüklemeniz yeterli olur.
Peki her hafta onların... Tamam. Onu netleştirmek istedim.
Yani her hafta çok fazla, evet çok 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 fazla olur. Her hafta her hafta hepimiz oraya video yüklersek. Bir de mesela işte bilmiyorum kaç çocukla birlikte proje yapıyorsunuz ama her çocuğun baştan sona kitabını böyle anlatmasını video koyarsak çok uzun bir video oluyor. Bölüm bölüm keserek hani çocukların şeylerini koyabiliriz diye düşünüyorum. Bir de bir sorum daha olacak. Moldiv diye bir program kullanıyorum. Ben normalde çocukların fotoğraflarını kolajlamak için falan. Bu Web2 araçlarına giriyor mu acaba? Çünkü yüz puslama falan da varmış onda. Açıkçası benim çok işime geldi onu kullanmak. Öğretmenim bilginiz var mı tam olarak programların?
Duymadım daha önce ama Web2 araçları çok geniş kapsamlı, bence giriyordur yani.
Hani oraya eklememiz gerekir mi acaba?
Biz yani kullandığımız tüm kolaj programlarını olsun, işte fırlama olsun, her birinin ismini yazmıştık. Yani zaten eklendikçe, yeni yeni öğrendikçe biz yazıyoruz.
Tamam o zaman.
Onun listesinde öğretmen yazıp işte atıyorum ki Merve karşısına hangilerini kullandığını bu süreç içerisinde. Öyle bir çizelge yapmıştık. Kullandıkça oraya girip tekrar kendi isminin karşısına düzenliyordu. Şunu şunu da kullandım diye.
Ha, öğretmen tek tek yaptı. Biz bayağı ortak hazırladık onu ama bilmiyorum girip gördün mü?
Yani bilmiyorum, ben de hani olması gereken ne olduğunu bilmiyorum da bu şekilde iki projemde de böyle olmuştu yani.
Anladım. Hiç öğretmen öğretmen yazmadık.
Hı hı.
Çünkü yani proje ortak bir proje olunca neler kullanılıyor?
Hı hı. Olabilir, o da olabilir herhalde.
Epey birikti alt alta yazılmış orada. Hatta bir ara girip bakarsanız kullandığınız ama oraya yazmadığımız Web 2 aracı varsa altına ekleme yapalım arkadaşlar.
Ve
Gruptan hani yazarsanız.
öğrenci tanıtımı biri yapmış galiba, biraz bir incelemiştim. Hepimizin yapması gerekiyor mu?
Evet. Çok güzel olmuş o.
Değil mi?
Onu hangi <laughs> programda yaptınız? Hangi öğretmenimiz yapmıştı?
Çıtırpix'te yapmış galiba.
Ha doğru, evet bakmıştım. Hangi öğretmenimiz yapmıştı onu? Şu an burada mı öğretmenimiz?
Ceren.
Efendim?
Ceren sen yapmıştın sanırım değil mi öğrenci tanıtım videosunu?
Ha, evet, evet.
Hocam o video
<coughs> Avatarla yaptığımızı konuşmuştuk. İlkokul öğretmeni arkadaşlar yaparsa daha iyi olur demiştiniz sanırım.
evet ben çok beğendim açıkçası. Keşke okul öncesinde de böyle güzel bir şekilde hazırlayabilsek.
Evet. Yani bir iki program, üç program kullandım sanırım onun için.
Hı.
Çocukları konuşturmak için ChatterKit, bir tane Bitmoji ve avatarlarını yapmak için bir program. Voila sanırım, Voila. O zaten direkt fotoğraftan yapıyor aslında. O çok rahat.
Hı.
Bitmoji'de programı gönderdiğim öğrencilerim kendileri yapıp gönderdiler bana avatarlarını. Onların üzerinde zaten sınıfta konuştular videoda.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde birleştirdik, yükledik. Aslında hani ana sınıfta yapabilir bence ama biraz öğretmenin aktif olması gerekiyor tabii.
Hocam peki bunun yapım aşamalarını anlatan bir küçük doküman hazırlayıp bize gruptan göndermeniz mümkün olur mu?
Hı. Olur.
Çünkü böyle anlatıldığında ne kadar not alsak da bazı şeyler havada kalıyor. Hani böyle basamak basamak bize gönderirseniz biz de hazırlayalım.
Aha.
Çünkü ben gerçekten çok beğendim. Güzel bir çalışma olmuş.
Hı hı.
Hem dediğiniz gibi hani öğrenciler gözükmüyor, sesler net. O da çok önemli. Çocukların ne söyledikleri çok güzel anlaşılıyor.
Evet. Hı hı.
Hani eğer gönderirseniz biz de hazırlayabiliriz diye düşünüyorum.
Bence de yani zaten direkt fotoğraflarını yükleyip Voila'da mesela çocukların kendiniz hazırlayabilirsiniz.
Hı hı.
Ya da hani meraklı veliler var. Programı paylaşırsanız Bitmoji programını buradan çocuğunuzun avatarını oluşturun diye. Çocuklar da çok eğleniyorlar. Hani kendileri oluşturduğu için şeyi, avatarı.
Hı hı.
Yani hani okuma yazma da gerektirmediği için çok rahat ana sınıf öğrencisi de kendi avatarını hazırlayıp size yollayabilir. Sonra da fotoğraf üstünden tekrar konuşturma işlemini yapabilirsiniz. Ben yazarım hocam.
Peki, çok çok mutlu olurum öyle bir şey yaparsanız.
Tabii ki.
Peki öğretmen tanıtımını nasıl yapıyorsunuz Merve Hocam?
Öğretmen tanıtımını daha biz yapmadık. Herhalde hiç kimse yapmadı.
Onu da ortak bir şekilde bunu hani bu programlar dışında da yine kullanılan farklı programlar var. Hani onu kullanarak kendimizi bir şey belirleyip yapabiliriz aslında.
Daha önce nasıl hazırlamıştınız peki? Sen hazırladın bildiğim kadarıyla.
Biz aynı o Ceren öğretmenin yaptığı gibi biz kendimiz tanıtmıştık. Kendimiz emojiler işte Neydi ismi tam hatırlamıyorum da onlardan bulup kendi sesimiz vardı ama görüntümüz yoktu. Hani bize benzeyen şeyle kendimizi tanıtmıştık mesela.
Hı hı. Yine aynı şekilde yani.
Diğer projemde de sadece fotoğrafımızı yükleyip altında işte ne düşündüğümüzü kendimize anlatan bir şey yazmıştık.
O şekilde var herkesin bildiğim kadarıyla. Fotoğraflar yok ama kendini anlatan bölüm var. Ama video işini bilmiyorum ya. Herkes bir şey söylesin. O herkesin isteğine göre hareket edelim. Şimdi tek başıma buna karar vermek istemiyorum
Yani çocuklara yapacaksak arada kendimizinkini de çıkarırız diye düşünüyorum.
diyorsunuz.
Onu bir soralım ya.
Farklı bir programla yaparsak daha iyi olur.
Nasıl oluyor?
Bir program daha vardı, ismi aklıma gelmedi ama o da gayet güzel oluyor.
Bir de Seher Hocam siz daha önce katılmışsınız projeye.
Hı hı.
Bir proje introsu oluşturmak gerekiyor sanırım, değil mi? Yani projenin tanıtım introsu, tanıtım filmi gibi.
Nasıl yani? Ha, evet evet evet, onu da yapmıştık.
Böyle bir şey yaptınız mı?
Hı hı, evet.
Hı hı. Yani
O nasıl bir şey?
Nasıl bir şey? <laughs> Yani benim onu bulup size isterseniz WhatsApp grubumuza atayım. Hem bilgi, yani oradaki paylaşımlarımı ben oradan atayım size. Mesela bir de e-book yapılabiliyor. Biz de onu çok kullanmıştık.
Hı hı.
E-book programları var. Oralardan da bir kitap hazırlayabiliriz. Diğer aylarda diyelim. Masallarla ilgili bir grubum vardı benim. Orada bir şeyde de kitap hazırlamıştık, kitap oluşturmuştuk.
Ama zaten sanırım projenin sonunda bu kitap oluşturmayla ilgili bir çalışmamız var.
Final ürünümüz ne belli oldu mu?
Onu
Yani belirlemiş miydiniz?
işte kitap hazırlama olması lazım. Şu an ben de hastayım. Kafam o kadar donuk ki <laughs> her şeyi net bir şekilde hatırlamam çok zor.
Evet hocam, kitap hazırlama var final olarak.
Değil mi? Evet, evet.
Bu arada son 1,5 dakika.
Ne çabuk geçiyor bu zaman. Gerçi geç geldim ben. Ondan oldu her şey. Çok üzgünüm. O zaman proje introsunu Seher öğretmenim senden istiyoruz örnek olarak. Ona göre bir çalışma yapalım.
Tamam.
Bu peki yapılan çalışmaları mı işin içine alan bir şey? Proje introsu denilen şey kısaca.
Yok, o kadar öyle değil de daha hani ne yapacağımızı hani yazmışsınız ya, şunu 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 amaçlıyor.
Hı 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 hı.
Ne yapacağımızı gösteren bir video aslında. Öyle hatırlıyorum yani.
Hı, peki. Tamam, onu
Neler olacağını projeyi anlatıyor.
anladım. Onu bize gönderirsen ona göre bir şey hazırlayalım o zaman.
Fragman gibi düşünelim. Hı hı. Son bir dakika.
Ceren öğretmenimizden de öğrenci videolarını nasıl çektiğiyle ilgili bilgilendirme alacağız. Güvenli internet broşürünü hazırlamak için Seher öğretmenim, sen çalışma yapacaksın. Okullardaki panolar içinde Gizem öğretmenim ya da Selda öğretmenim sanırım, değil mi? Sizden bir örnek bekliyoruz. Gruba atarsanız biz de ona göre bir çalışma yapacağız. <sighs> Peki.
Bir de hocam okullarda şey de oluyor böyle eTwinning panosu, projenizi oradaki öğretmenler projelerini tanıtıyorlar. Biz Gizem Hoca'yla yapacağız onu. Dönüşümlü kullanıyoruz. Diğer arkadaşlarla kullanılacak yani. Okullarda da bir pano oluyor.
Tamam hocam. Eğer onun da bir örneğini alabilirsek.
Tamam, hazırladım.